Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl ee, Please Donate'da Robux koyulur. Yani e, hemen oyunu göstereyim size. Ay, şuraya giriyor, bekleyin. Hmm. O oyunda nasıl Robux koyulur standa? Yani Please Donate bilenler vardır belki. Böyle Robux oyunu. İnsanlar Robux bağışlıyorlar. Ben bağışlamayı düşünüyorum ama sonuna kadar izlemiyor ki birçok kişi. Ee, şey olmuyor ki. Bu oyuna gireceğim ben de. Standınıza giriyorsunuz. Buradan anlamıyorsunuz. Anladın? Muammer Reis yazıyor burada adını standa. Mesela ben Robux olsaydım adıma yatırabilirdim. İşte buna nasıl Robux koyulur? Google Chrome'ye girin. Buraya Roblox yazın hemen. Hemen Roblox sitesine girin. Zaten bilenler vardır. Arkadaşlar İngilizce create şeyde şey gerçekte bu yaratmaya gir. Gösterge paneline giriyoruz. Buradan ee, nereydi? Ula, ay. Buradan buraya tıklıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buradan içerik ayarları, yer, oluşturan yerler, ilgili öğeler, oluşturan yerlere geliyorsunuz. Ay. İlgili öğelere geliyor. Ay. Yerleştirmeye geliyorsunuz. Ay yanlış yere gelmişim. Nere lan? Bunda neden böyle değil? Bilgisayarda farklı mı? Ee, video. Bu ne ya? Cık, Allah Allah. Arkadaşlar neden böyle oldu ya? Üf. Çıkıp yeniden gireceğim. Benim bilgisayar azıcık sorunlu da. Bundan düzgün kabul etmiyor. Hemen. Create'e basıyorsunuz. Dashboard'a gidiyorsunuz. Buradan eve. Ay. Ben. Ay.
Buradan buraya basıyorsunuz. Hmm, nerede? Asyol Stands'e basıyorsunuz. Buradan Pass'e geliyorsunuz. Create Pass diyorsunuz. Burada böyle var. Buraya istediğiniz adını yazın. Ben Muammer yazacağım. Benim adım, adım Muammer. Buna da öyle bir şey ekleyin ya. Boş verin. Geliyorsunuz. Burada bayağı yapalım. Üf, öylesine ekle ya işte bir şeyler. Boş verin ya, hiç önemli değil adı. İstediği şeyi yapabilirsiniz. Ben öylesine klavyeye basıyorum. Buna basıyorsunuz. Şimdi buradan Sales'e giriyorsunuz. Buradan şuna basıyorsunuz. Buraya ne kadar miktar Robux yazıyorsunuz. Ben ilk oldu. Sonra Basic Settings'e geliyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Bir daha geri geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Gene oraya geliyorsunuz. Burada üç yazdım mesela. Öbürüne girin yazmayana. Buradan yine Sales. Buradan buraya. Buradan beş yazıyoruz. Ee, şunu asalım gidelim. Geri doğru. Bu da beş oldu. Bunu da on yapalım. İnşallah yatırırlar ya. Ben gir, girerseniz hiç kimse size yatırmıyor yani. Yani bazı kişilere yatırıyorlar ama bazı kişilere şey yatırmışlıkları var ya. Aa, adı neydi? Şey ya, elli yapalım, boş verin. Boş ver. Dikkat edin, klavyeyi kırmayın. Ben kırabilirim. Çok sinir oluyorum ya bir saat. yüz yaparım onu. Bunu da bin yapacağım. Çünkü bazıları on bin bile yatırıyor. Şunu da on bin yaparım bunu da. Yaptım şimdi buna ilk buna elli Enter. Sev diyorum. Böyle bir karıştırıyorum. Hemen gel buraya. elli oldu, on oldu, beş oldu. Hemen şuraya da servise geliyoruz. Buraya basıyoruz. Buraya da yüz yazalım. Ee, arkadaşlar burada sadece bunu göstermeyeceğim. Oyuna da gireceğim, azıcık oynayacağım sizin için. Benim de yani az zamanım var. Sizin için ne zaman zamanım olsa çekiyorum bak. Sizi seviyorum çünkü. Yani bak değerimi bilin.
Buraya da belki oynayamayabilirim de yani beş dakika oyuna girerim, gösteririm, bitti gitti yani. Öyle bile yapabilirim. Buraya kaç yazacaktık ya? Hem bin yazacaktık. Düşünsenize oyuna girdiğim an bir çocuk bana bin yatırıyor. Yani ayağa kalkar dans ederdim. Bu kadar yani. Bu kadar sevinçliyim. Robux almama gerek kalmazdı. Ee, bunu da basıyoruz. Şuradan çıkalım. Roblox'a giriyoruz. Ben e, buradan girmiyorum. Ay, e, Chrome'den girmiyorum. Oradan sevmiyorum. Bilgisayarın kendi özelliğinden giriyorum. Ben e, please. Arkadaşlar o mavi aa, şey mavi tuş vardı ya. Videoyu geri sarıp görebilirsiniz. Mavi tuşa basmanız gerekiyor. Yoksa Türkçe'de değişiklikleri kaydet. Gelin. Aa, oha, çocuğa dört yüz kırk dokuz Robux yatırmışlar. Ee, geldi. üç, beş, on, elli, yüz ve bin ve on bin. Arkadaşlar herkes şunu yazıyor. Herkes İngilizce ya. Please yani please P L S diye şey yapıyorlar. Ya donate, donate ya da Robux yazıyorlar. Bak ya please donate yazıyorlar ya da please Robux yazıyorlar. Bu adam olmuş. Please donate, please donate Robux. Arkadaşlar bazıları belki bu bile Robux'lu olabilir. Diyor ki ya utanmıyor mu ya valla. Ya hmm, mesela bu bile Robux'lu olabilir. Dur hemen yazalım İngilizce. Ay. Benim klavye Türkçe oldu. I ne e, ne bir şey bir haftaya geliyor. Bir haftaya geliyor anca, anladın. Ee, bir haftaya geliyor. Geliyor. Aynı arkadaşlar az gelirse bu oyunun sorunudur. Yani oradan oraya geçirmek zor yani. Bir hafta ve şey normal. Aynı avatar Line değil. Dur hemen enter diyeyim. Aynı avatar. Lütfen e, Robux.
Hmm, bana hiç kimse Robux yatırmıyor. Oo. Geri yatırmışlar. Ee, dondurma satıyorum iki lira. Hepsi iki lira dondurmaların. Çikolatalı dondurma bin lira, bin ya da yüz bin, ay bir milyonla yüz bin arasında. Çok seviliyor. Hemen şu boyutuna ışınlanıyorsunuz. Ay, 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 YouTube.